Efendim Karaman'dayız. Doğan Saat İletişim'deyiz. Yanımda firma yetkilisi Halil İbrahim Şahin ve tasarımcı Talha Öner beyefendiler var. Önce kendilerini kısaca tanıyacağız. Efendim programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Sağ olun. Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. İsmim Halil İbrahim Şahin. Karamanlıyım. Doğan Saat İletişim, e, saat tamiri, saat satışı ve iletişimle alakalı da telefon teknik servisimiz ve telefon aksesuarlarımızla birlikte e, satışlarımızı sunuyoruz.
Efendim yanımda tasarımcı Talha Öner beyefendi var. E-ticaret üzerine çalışmalar yapıyorsunuz Doğan Saat İletişim'de. Bize biraz bundan bahsedebilir misiniz?
Tabii. Ee, yakın zamanda başlattığımız bir platform olan hediyetimi nokta com, e, Doğan Saat İletişim'in bir e, alt markası olacak. E, ilerleyen süreçte çok güzel hedeflerimiz var bu konuyla alakalı. E, şu an için Karaman'da başlattık ama e, genel olarak tüm Türkiye'den de sipariş e, gönderebiliyoruz. Onda bir sıkıntı yok. İlerleyen günlerde tüm Türkiye'ye e, tam anlamıyla güzel bir hizmet vermek istiyoruz bu anlamda. Umarım hedeflediğimiz noktaya ulaşabiliriz.